Size herhangi bir web sitesinden görselleri çıkarmak için kullanabileceğiniz, kullanımı son derece kolay bu çevrimiçi aracı göstereceğim. MateTools sitesine gelmeniz gerekiyor ve ardından arama çubuğuna Image Extractor yazabilirsiniz. Şunu görebilirsiniz. Aracı burada göreceksiniz. Aracı açtığınızda aslında yalnızca bir seçenek var. O da görsellerin depolandığı ya da bağlantılandığı U R L'yi girmek. Ayrıca bazı isteğe bağlı gelişmiş ayarlar da e, mevcut. Örneğin sıfır pikselden küçük görselleri indirmek istemediğinizi ayarlayabilirsiniz. Bu durumda tüm görselleri alırsınız. Ayrıca istemediğiniz formatları da hariç tutabilirsiniz. Tamam mı? Mesela bu e, U R L'yi buldum. Bolca görseli olan basit bir web sitesi. Bilgisayarıma görselleri tek tek indirmek yerine U R L'yi kopyalayıp buraya yapıştıracağım ve sadece görselleri çıkart butonuna tıklayacağım. Ve hepsi bu. Görseller burada olacak. Alt metnini, boyutlarını, boyut bilgisini görebilirim ve istersem tek tek indirip U R L'lerini kopyalayabilirim ya da buraya tıklayıp tümünü indir seçeneğini kullanabilirim ve tüm görsellerimi tek bir zip dosyası halinde alırım. Bu da gerçekten çok pratik. Başka ne var? Başka ne var? Burada ayrıca bağlantıdan görsel indirme seçeneğiniz var. Yani web sitesinde bulduğunuz herhangi bir görselin bağlantısını doğrudan buraya yapıştırabilirsiniz. İsterseniz adını değiştirebilirsiniz ve hemen görseli bilgisayarınıza veya cihazınıza indirebilirsiniz. Bu aracı anında herhangi bir görseli indirmek için son derece kolay, ücretsiz ve pratik buldum.